Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Simge Hanım'a bakmıştım.
Öyle mi? Hakan Bey'in odasında.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Maşallah. Allah sahibine bağışlasın, ne diyeyim?
Merhaba.
Buyurun.
Merhaba.
Ben Taner.
Aa, <laughs> gözlerime inanamıyorum Taner. Aa, ama sen ne kadar değişmişsin.
Vallahi hayret, sokakta görsem tanıyamazdım seni.
Aa.
Genellikle uzun süredir görmediğim arkadaşlarımın bu tepkisine alışığım. Hiçbiri beni tanımıyor.
Ay yok, bu olacak şey değil ya. Bir insan nasıl bu kadar değişebilir? Değil mi Hakan?
Gerçekten hayret verici.
İleride böyle değişeceğimi bilseydin beni kaçırmazdın değil mi?
Ay ne bileyim ben bu hale geleceğini. <laughs> Ne kadar aptalmışım.
Bu hale gelmenin bir sırrı varsa söyle, biz de yapalım.
Ne bileyim, oldu işte. Spor yapıyorum. Birkaç yıl önce gözlüğü attım. Yediklerime içtiklerime dikkat ediyorum. Başarılı olunca da kendime güvenim geldi. Amerika'da iyi bir üniversitede master yapıp ardından doktora yaptım. Şimdi Amerika'da bir yazılım şirketim var. Bir oradayım, bir buradayım.
E bu kadar işinin arasında öğretmenliğe nasıl zaman ayırıyorsun? Yani daha doğrusu neden zaman ayırıyorsun ki?
Öğretmenlik hobi gibi bir şey benim için.
Hı.
Çocuklara bir şey öğretmek hoşuma gidiyor. Zaten artık pek yapamıyorum. İşler çok yoğun.
Oğlum Emre'nin matematikle başı belada. Ama senin zamanın uyar mı ya da...
Biz eski arkadaşız Hakan'cığım. Lafım olur.
O halde akşam yemeğe bekliyoruz. Hem bir şeyler yer, sohbet ederiz, hem de Emre ile tanışmış olursunuz.
Ha, yalnız geç kalabilirim. Amerikalı müşterilerim var. Onları yamaç paraşütü yapmak için Ölüdeniz'e götürmeye söz verdim. Ama yetişirim sanırım. Bir yarım saat sonra çıkacağız zaten.
Bir dakika. Ölüdeniz'e gidip yamaç paraşütü yapıp akşam yemeğine bize mi yetişeceksin?
Şirketime ait özel uçak var. Merak etme, yetişirim. Ama hemen çıkmam gerek.
O halde akşama görüşürüz.
Tamam. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>
Vay be.
Ay yamaç paraşütü yapmaya günübirlik Ölüdeniz'e gidiyor. Ay üstelik de özel uçakla. Of. Hay Allah ya, keşke ona zamanında biraz daha iyi davransaydım. <laughs> Ay o çocuğun bu hale gelebileceğine hayatta inanmazdım. Allah aşkına bir bak Merve. İşte şu.
Yok canım, imkanı yok yani.
Değil mi?
Ay bu işte kesin bir şey var. Aynı adam mı bu şimdi?
Hakan'la ben de şok olduk. Bir insan bu kadar değişebilir yani.
Evet.
Ah ayrıca çok da başarılı. Amerika'da yazılım şirketi mi ne varmış? Düşünsene, özel uçağı bile var.
Ay masallardaki gibi yani. Hem zengin hem yakışıklı.
Ah kafama, keşke zamanında yüz verseydim.
Yani bu adam gerçekten bütün üniversite boyunca senin peşinden mi koştu?
Okulun en güzel kızı bendim. Doğal olarak pek çokları gibi o da bana kitlenmişti.
Şu gün hadi dese Hakan falan umurumda olmaz.
Aa, yok vallahi ben Volkan'ı kimseye değişmem. Ya Simge akşamki yemeğe biz de gelelim mi?
Merve, evli bir kadın olduğunu unutuyorsun galiba.
Hiç unutur muyum kocacığım? Sen her zaman demez misin güzele bakmak sevaptır diye? O bakımdan yani.
Ay hep böyle bir hayatım olsun istemişimdir. Sabah uçağa atlayıp Yunan adalarından birinde kahvaltı yapmak. Öğleden sonra Paris'te alışveriş, akşam Londra'da yemek. Ay.
Ne kadar mütevazı hayaller.
Hayırdır, ne konuşuyorsunuz bakalım?
Şu senin Bay Mükemmel neydi adı?
Taner.
Heh, bizimkilerin aklını başından almışa benziyor.
Ne oldu canım? Kıskandın mı?
Aman ne kıskanacağım. Ben halimden memnunum.
Volkan haklı, ben de halimden memnunum. Bizim yerimizde olmak için can atan bir sürü insan var.
Ah, eminim vardır.
Ne o? Bakıyorum Bay Mükemmel'i gördünüz. Artık bizi adam yerine koymuyorsunuz.
Üf, mesele o değil. Mesele sizin pısırıklığınız, korkaklığınız. Bakın adam cesur davranmış, ne durumda şimdi?
Yok canım, daha neler.
Yalan mı? Geçen gün reddettiğiniz şu işe ne demeli?
Simge, senin aklın başında mı? O iş bizi çok aşıyor.
Tabii böyle düşünürseniz ne bir karış uzarız ne bir karış kısalırız. Böyle korkak davranarak olmaz bu işler.
Madem çok biliyorsunuz neden siz yapmıyorsunuz?
Yapıyoruz canım. Sizden habersiz müşteriden tekrar randevu aldık.
Ha?
Ne? Merve, burada neler dönüyor?
Hiç. O işi halledip size sürpriz yapacaktık.
Ya bu işler çocuk oyuncağı mı canım?
Yani bu işe talipsiniz öyle mi?
Evet ve kararlıyız.
Bu işler tırnak cilalamaya benzemez Merve Hanım.
Biliyorum.
Ya bırak ne yapıyorlarsa yapsınlar. Yalnız sonra bize gelip başımız belada demek yok ona göre.
Heh.
Bundan emin olabilirsiniz. Ne yapıp edip bu işi alacağız.
Şunlara bak ya. Bunlar iyice uçmuş.
Umarım yüksek mesafeden düşmezler.
Görürsünüz.
Görürsünüz.
Evladım niye söylemedin misafir geleceğini? Ona göre hazırlıklı olurdu.
Öyle yoğundum ki unuttum Makbuş Sultan. Hem daha ne yapacaksın ki? Tamam işte.
Baba, yani şimdi bu Taner amcanın kendi uçağı mı varmış?
Evet, söylediğine göre öyle.
Vay be, acaba beni bindirir mi? Hatta bir ara kullanmamı bile izin verir bakarsın ha baba.
Dur bakalım oğlum, bunu da nereden çıkarıyorsun? Adam sana matematik dersi verecek, pilotluk dersi değil.
Bunu da anlamadım ya neyse. O kadar halin vaktin yerinde olacak, hem de çocuklara ders vereceksin.
Anladığım kadarıyla artık ders vermiyor. Simge rica ettiği için.
Ha.
Ona göre Emre. Zaten birkaç ay sonra Amerika'ya dönecekmiş. Ne kaparsan kar.
Nana, sen Taner hakkında hiçbir şey sormayacak mısın?
Yo, beni ilgilendirmiyor.
Acaba helikopteri de var mıdır?
Bak prensesim, akıllı uslu olacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Emre canavarı ne yaparsa yapsın sakın ona uyma.
Hı.
Taner amca üzerinde olumlu bir izlenim bırakmamız gerekiyor. Anladın mı tatlım?
Sen hiç merak etme anne.
Sahip Nana! Sahip Nana! Ne olur beni içeri al. Sana hizmet etmek istiyorum. <laughs>
Aa, bu adam da kim ya?
Gündüz de evdeydi. Nana'nın hayatını kurtarmış. O da Nana'nın kölesi olmak istiyor.
Öf, çekil şuradan be. Yalan. Kesinlikle köydeki kaçık akrabalarından bir tanesidir.
Aa, bu adam hala burada mı?
Gitmiyor, ben ne yapayım?
Sarmışsın bir salağı yine başımıza.
Neyse bekler bekler gider herhalde.
Ne olur size hizmet etmeme izin verin sahip Nana.
Gördün mü cicişim? Senin için ne kadar müthiş bir öğretmen buldum. Tam bir dahi. Eminim artık matematikten bir sorunun kalmaz.
Ya bir günde öğrenirim hepsini.